Hepinize tekrardan merhabalar. Üst kapağımı sıktım ben. Normalde bunun araştırdığım fabrika verileri ilk başta 20 norm, sonra 40 norm. 40 norm aşağı yukarı 6 kiloya denk geliyor. Sonra da üzerine çizgi çekilip ilk 90, ilk 90, ikinci 90 olarak açıyla sıkılıyor arkadaşlar. Sıkma sıralamasını da ben size söyleyeyim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olarak arkadaşlar sıkılıyor. Ben dün önce bir 5 kilo sıktım arkadaşlar. Sonra bir 8 kilo sıktım 4 saat sonra. Bir 4 saat sonra da 9 kilo sıktım arkadaşlar. Son olarak da 11 kilo sıkıp bıraktım. Normalde 10,5 kilo demişti Metin Usta. Ben 11 kilo sıkıp bıraktım. Bir gün beklettim. Şimdi tekrardan bir kontrol edeceğim arkadaşlar 11 kilodan. Ondan sonra eksentrik kapağımızı takacağız. Şu cıvataları da arkadaşlar, şu en sonunda bunları da şu 4 tane ayrıyetten küçük vidalarımız var arkadaşlar. Onları da 5'er kilodan sıkacağım, bırakacağım. Böyle yapmamızın sebebi de kapak sıktıkça yavaş yavaş biraz bekledikçe tam yerine otursun. Hiçbir sıkıntı çıkartmasın diye arkadaşlar. Şimdi son bir kontrolümüzü yapacağız. Kamerayı bir yere sabitleyebilirsem. Önce ayarlı kolumuzu arkadaşlar şöyle 11 kilograma getireyim ben. Şu an 11 kilo arkadaşlar. Başlıyorum. Size bahsettiğim gibi bir buradan başlanıyor. Bir kere daha kontrol edeceğim arkadaşlar. Sonrası tamam.
Evet arkadaşlar. 11 kilodan sıktık. Evet arkadaşlar, şimdi üst kapağın kraftını koyacağız. Arkadaşlar bu yapışkanlı olanı. Bunun çelik olanı da varmış. Ama sibop ayarı kağıda göre yapıldığı için kağıdını takacağız. Bulabildiğim Lancia olarak bu vardı en kaliteli. Yerleri tam otursun diye bir iki tane saplama koydum ki contayı tam yerine güzel yapıştırabilirim. Çünkü kendinden bantlı. Bir daha söküp takma şansımız yok. Evet arkadaşlar, bayağı ilerlemeler kaydettik. Bugün arabamızı kapağını sıktık. Üst kapağı taktık. Arabamızı senteye aldık. Headers'ı bir denedik arkadaşlar. Bu şekilde. Bujilerimizi falan taktık. Müşürlerimizi taktık. Evet arkadaşlar. Devam edeceğiz. Daha çok işlerimiz var. Radyatörümüz takılacak. Emme manifoldumuz takılacak. Oksijen sensörü ve AFR saati için headers'ın alt tarafına yerler yapılacak. Daha radyatörümüz falan takılmadı arkadaşlar. Onları halledeceğiz. Bugün klima kompresörümüzü de taktık. İşler bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. İzlemede kalın. İyi seyirler.